Sayın Hocam merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Fatih Konur, İktisat Bölümü öğretim üyesiyim. Lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimimi üniversitemizde tamamladım. Kalite Koordinatörlüğünde liderlik, yönetişim ve kaliteden sorumlu kalite koordinatör yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
Kalite koordinatörlüğünde yönetim sistemi alanından sorumlusunuz. Üniversitemiz yönetim sistemlerinde şeffaflığı ve verimliliği arttırmak için hangi teknolojileri kullanıyor?
Kalite Koordinatörlüğü olarak üniversitemizin yönetim sistemlerinde şeffaflığı ve verimliliği artırmak, teknolojiyi etkin bir şekilde kullanmak için bazı güncellemelere önem veriyoruz. Bu doğrultuda mevcut sistemlerimizi sürekli geliştiriyor ve yenilikçi çözümleri entegre etmeye çalışıyoruz. Üniversitemiz genelinde kullandığımız temel sistemimiz olan Üniversite Bilgi Yönetim Sistemi, kısa adıyla Ü B Y S, tüm akademik ve idari süreçlerin dijital ortamda yönetilmesini sağlıyor. Öğrenci işleri, personel işleri, mali işler, ders programları, mezunlarla iletişim, Ü B Y S Akademi, uzaktan eğitim sistemi gibi otuz altı farklı modül Ü B Y S üzerinden takip edilebiliyor. Bu sayede bilgiye erişimi kolaylaştırıyor, süreçleri hızlandırıyor ve elden takip edilen işlemlerden kaynaklanan hataları en aza indirgemeye çalışıyoruz. Şeffaflık açısından Ü B Y S'nin sağladığı en büyük katkı, bilgilerin merkezi bir platformda toplanması ve yetkilendirilmiş kişilerin bu bilgilere kolayca ulaşabilmesi. Örneğin öğrencilerimiz notlarına, ders materyallerine ve duyurulara çevrim içi olarak erişebilirken, akademik personelimiz de öğrenci performanslarını, akademik performanslarını bu sistem üzerinden takip edebiliyor. İdari personelimiz ise yetki ve sorumlulukları çerçevesinde görevlerini daha etkin bir şekilde yürütebiliyor. Verimlilik noktasından baktığımızda Ü B Y S sayesinde çok sayıda işlemin otomatikleştirildiğini görüyoruz. Yine örnek verecek olursak ders kayıtları, elektronik imzalı belge üretimi, öğrenci belgesi, transkript gibi, not girişleri gibi işlemler çevrim içi olarak yapılabiliyor. Bu da hem öğrencilerin hem de personelin zamandan tasarruf etmesini kolaylaştırıyor. Ayrıca Ü B Y S'nin sağladığı kurumsal değerlendirme sistemi gibi raporlama araçları sayesinde yöneticilerimiz de verilere dayalı kararları alabiliyor ve planlamalarını daha etkin bir şekilde yapabiliyor.
Bütünleşik kalite yönetim sistemi, kalite süreçlerini yürüttüğümüz önemli bir yazılım. Kalite süreçlerimizin etkin bir şekilde yürütülmesini sağlıyor. İş takip, performans takibi, öz akran değerlendirme süreci, iyileştirme çalışmaları, çözüm merkezi, geri bildirim merkezi, akreditasyon modülü gibi faaliyetlerin dijital ortamda takip edilmesini mümkün kılıyor. Bu sayede kalite süreçlerimizin daha şeffaf, izlenebilir ve sürekli iyileştirilebilir olmasını sağlıyoruz. K Y S üzerinden toplanan veriler kalite standartlarımızı sürekli olarak gözden geçirmemize ve iyileştirmemize yardımcı oluyor. Ü B Y S ve K Y S'nin yanı sıra birimlerimizin özel ihtiyaçlarına yönelik olarak geliştirilen yazılımlar da kullanabiliyoruz. Lisansüstü süreçlerin takibi için kullanılan sistem, kütüphane kaynaklarının takibi için kullanılan katalog sistemini bu yazılımlara örnek verebiliriz. Böylece birimlerimizin kendileriyle ilgili özel süreçlerini daha etkin bir şekilde yönetmelerine imkan tanıyoruz. Teknoloji kullanımının önemi tabii ki her geçen gün artıyor ve biz de kalite koordinatörlüğü olarak bu gelişmeleri yakından takip etmek zorundayız. Gelecek dönemlerde yapay zeka, veri analitiği gibi yenilikçi teknolojileri de yönetim sistemlerimize entegre etmeyi hedefliyoruz. Böylece üniversitemizin yönetim süreçlerini daha da iyileştirerek şeffaflığı ve verimliliği en üst düzeye çıkarmayı amaçlıyoruz.
Bu teknolojiler personel ve öğrenci memnuniyetine nasıl katkı sağlayacak? Hangi alanlarda iyileştirmeler sağlanması bekleniyor?
Bu teknolojilerin personel ve öğrenci memnuniyetine katkıları çok yönlü olacaktır. Temelde iş süreçlerini kolaylaştıracak, bilgiye erişimi hızlandıracak ve iletişimi güçlendirerek memnuniyet seviyelerini yükseltmeyi hedefleyecek bir sistem kuruyoruz. Personel açısından değerlendirdiğimizde Ü B Y S sayesinde idari iş yükünün azaldığını, örnek olarak izin süreçleri, performans değerlendirmeleri, eğitim başvuruları gibi çok sayıda işlemlerin çevrim içi ve daha hızlı olarak yapılabildiğini görüyoruz. Bu da personelin motivasyonunu ve verimliliğini artıran bir uygulama olarak değerlendirilmeli. Ayrıca K Y S sayesinde kalite süreçlerine katılım daha kolay gerçekleşiyor ve personel üniversitenin gelişimine daha etki, aktif bir şekilde katkıda bulunabiliyor. Birimlerin özel ihtiyaçlarına yönelik yazılımlar ise personelin kendi alanlarındaki işlerini daha etkin bir şekilde yönetmelerini sağlayarak iş tatminini artırmayı hedefliyor. Öğrenci memnuniyetine baktığımızda teknolojilerin sağladığı en büyük katkı bilgiye daha kolay erişme ve daha hızlı iletişim imkanı.
Öğrencilerimiz ders programlarına, notlarına, sınav sonuçlarına, duyurulara ve kendileriyle ilgili diğer önemli bilgileri istedikleri zaman istedikleri yerden çevrim içi olarak ulaşabilmektedir. Ayrıca geri bildirim de bırakabilmektedir. Ders kayıtları, harç ödemeleri, belge talepleri gibi işlemlerin de hızlandığını görebiliyoruz. Kütüphane üzerinden sağlanan uzaktan eğitim platformları, veri tabanları sayesinde kaynaklara erişim daha esnek hale geliyor ve öğrenme deneyimi zenginleşiyor. Tüm bu faktörleri birlikte değerlendirdiğimizde öğrencilerimizin üniversite hayatından duyduğu memnuniyeti artırmayı hedefliyoruz. İyileştirme beklediğimiz alanları değerlendirecek olursak, öncelikle süreçlerin mevzuata uygun olarak daha da sadeleştirilmesini hedefliyoruz. Özellikle karmaşık ve zaman alan işlemlerde teknolojideki, e, teknolojinin daha etkin bir şekilde kullanılmasıyla büyük iyileştirmeler sağlanabilir. Örnek olarak çözüm merkezi ve karekod geri bildirimleri öğrenci sorunlarının daha hızlı çözülmesini sağlayabilir. Ayrıca veri analizine dayalı olarak öğrenci ve personel ihtiyaçlarının belirlenmesi daha kişiselleştirilmiş hizmetler sunulmasına olanak tanıyor. Üst yönetim toplantılarında değerlendiriliyor. İletişim de bu açıdan önemli bir iyileştirme alanı. Öğrenci ve personel ile daha etkin bir iletişim kurmak için sosyal medya gibi farklı iletişim kanalları süreçlere entegre edilebilir. Böylece duyurular daha hızlı ve yaygın bir şekilde iletilir, geri bildirimler daha kolay toplanabilir ve sorunların daha hızlı çözülmesi sağlanabilir. Son olarak güvenlik ve veri gizliliği konularında da sürekli iyileştirmeler yapılması gerekiyor. Öğrenci ve personel bilgilerinin güvenli bir şekilde saklanması ve korunması memnuniyetin artırılması için kritik bir öneme sahip. Kısacası teknolojilerin doğru ve etkin bir şekilde kullanılmasıyla hem personel hem de öğrenci memnuniyetinde önemli artışlar sağlanabilir. Süreçlerin iyileştirilmesi, iletişimin güçlendirilmesi ve güvenliğin sağlanması bu hedefe ulaşmamızı kolaylaştıracaktır.